Herkese merhaba. Haftanın Kripto Para Özeti serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yine bu hafta kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ruffer Investment Company Kasım ayında 744 milyon dolar değerinde Bitcoin satın aldığını açıklamıştı. Şirket tarafından bu hafta içinde yapılan açıklamada sahip olunan Bitcoin'ler 1 milyar dolar karla satıldığı açıklandı. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani yaptığı açıklamada İran'da kripto para faaliyetlerinin yasallaştırılmasını istedi. Bu haftanın belki de en çok ses getiren haberlerinden birisi de şu: El Salvador Bitcoin'i ülkenin resmi para birimi olarak kabul etti. Arjantin milli takımının taraftar token'ı üretildi ve geçtiğimiz günlerde taraftar token'ının ön satışı gerçekleştirildi. Çin'in İç Moğolistan bölgesi, Uygur Özerk Bölgesi ve Sichuan isimli bölgesinde kripto para madenciliği yasaklandı. Grayscale fonunun büyüklüğü 32 milyar dolara kadar geriledi. Az önce El Salvador'un Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul ettiğini söyledim. IMF de yaptığı açıklamada bunun önümüzdeki zamanlarda soruna yol açabileceğini belirtti. Reddit'in kurucusu yaptığı son açıklamada Ethereum sahibi olduğunu açıkladı ve büyük bir Ethereum yatırımcısı olduğunu söyledi. Dünyaca ünlü DJ David Guetta Miami'deki evini 14 milyon dolar karşılığında satma kararı aldı. Bu ilanın en çok dikkat çeken kısmı ise ödeme yöntemi olarak Bitcoin ve Ethereum'un kabul edilmesi oldu. Socios Atletico Mineiro ile anlaştı. Yakında bu kulübün de taraftar token'ı Socios isimli platformda ön satışa sunulacak ve yine taraftar tokenların toplam piyasadaki büyüklüğü 242 milyon dolara kadar geriledi. Bu haftanın haberleri böyleydi. Umarım bu videonun sizlere faydası olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.